Abi cihaz bu. Burada tuşlar var. Şurası kağıt çıkarma tuşu. Şurada da seçenekler var. Abi buradan geri geldik. Normal yazdık diyelim ki 1 TL. Ondan sonra sigara mı, alkol mü, muhtelif gıda mı, meşrubat mı olduğunu seçiyoruz. Mesela dedim ki ben 1 lira sigara dedim. Şurada kredi seçeneği var. Krediye basarsam kredi kartına yönlendiriyor. Nakite basarsam nakite yönlendiriyor. Nakit dedim, hop 1 liralık fişi nakit olarak kesti. Bak ne yazıyor burada? 1 liralık sigara alınmış, 1 liralık nakit olarak ödenmiş. Tamam abi, tekrar geldim. 1 lira dedim. 1 liranın önce şeyini seçtim. Sigara dedim veya muhtelif gıda da yazabilirim. Krediye yönlendirdim. Kredi kartına bastım. Diyor ki kartı okutunuz. Adam geldi buraya, dıt kartını öttürdü. İşlem bitti. Ondan sonra kendi fişini çıkarıyor zaten. İptal etmek istediğimde kırmızıya bastım. Ödeme alınamadı dedi. Tamam dedim. Şu kırmızı seçenekten iptal ediyorum. Tüm fiş iptal diyor. Yeşile bastım. Tüm fişi iptal ettim. Fiş iptal oldu.